Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bed Wars oynuyoruz ve yanımda Çağatay ve Taha var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Bugün yeni konseptimiz var. Konseptimiz B'de tek bir taş ya da yün ya da ne bileyim hiçbir şey koymadan herkesi bitirmeye çalışacağız. Oğlum, biraz gaza geldim, yukarı doğru baktım ama evet.
Ata bana bak. Ata bana bak.
Bakayım. Hayır! İdam! Hayır! Konsepte ihanet!
Hayır.
Bence böyle gayet iyi. <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Terbiyesiz. O da gitmedi ya.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada daha fazla böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Oldu.
Ve haydi bakalım, bugün coşturacağız.
Ata abi, Ata benim gelişimi izle bak şimdi.
Bakayım hemen. Geldim işte dostum.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Yalnız tokat atmayaydın iyiydi. Hop şöyle setleri falan çıktım.
Hadi gel gezelim Çağatülümle.
Bir tane
İstersen
Kanka sen diğer
altın elma da aldım.
Bahçelimle.
elmasa git.
Ata ben uyuyorum. Sleepy.
Ben elmasa gidiyorum.
Çok iyisiniz. Haydi beyler, yaparız.
Sen ne yapıyorsun?
Ben e, bedde biraz yatıyorum ya.
İyi takılıyorum.
Allah'a emanetsiniz.
Oğlum harbi yatıyor ya.
Kendinize dikkat edin he. Şaka,
Ata
Altı photoshop yaparken.
şaka bir yana orta...
altı üç var.
Aa!
Ben bu adama boşa botik demiyorum arkadaşlar.
Aa! Ne
<laughs>
Aa, aa, aa.
oluyor ya?
Atanıp geri mi dönüyor yoksa?
<laughs> Nubat'a geri döndü. Tekrardan.
Daha kaç daha daha kaç elmas getirdin?
Tekrardan. Altı.
Ben de altı, toplam on iki.
Altımı çok çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Çağatay matematiğini beğendim.
Böyle
Benim matematik öğretmeni olarak işlemem lazım.
tamam.
Bir daha olmasın.
Ee, e, şimdi
<laughs> Aynen. E, Ata abiyi geçiştirmesi biz.
Çağatay al, al Çağatay, Çağatay, Çağatay al. Of, of.
Beyler ben de ortaya yol yapıyorum bu arada.
Ya yapma, yapma, yapma.
Ya yürü git, yürü git bebesini.
Ata abi altını kırarsın. Video biter mi?
Hayır, bitmez.
Daha veya Taha veya Çağatay altını kırarsa video biter. Yeni konsept.
Aha, aynen aynen yeni konsept. Sarı geldi. Sarı geldi. Ben bu sarıyı keserim. Ben bu sarıyı keserim.
Bana ne?
Astığım astık, kestim kestik.
ya C'ye basayım derken yanlışlıkla D'ye bastım. Düştüm ya. Kapışır kapışırken seni izleyeyim dedim. Zoom atayım dedim C'ye basarak. Düştüm ya. Noob'luğuma geldi.
Ata abi oradan çık, ben elmastan geliyorum, oyalı onları.
At abi. At abi öyle bir noob'luğum var ki virüs gibi.
Ya abi zü- bütün zümrütleri topladı bu arada. Bütün zümrütleri topladı bunlar. Çabucak gitmemiz lazım bunlara.
Ben elmastan yol yapıyorum bunlara.
Opsi'yi daha yapamamışlar ama yapacaklar. Tam yapamamışlar.
Yol koymuşlar iki üç blok.
Hangi takım bu ya?
Beyler alırız bunları ya.
Arkadaşlar hangi takım?
Almamız için Çağatay'ın de olması lazım.
Sarı takım, sarı takım, sarı takım.
Beyler ben oraya ateş topu attım.
Çağatay ama onun olmazdı be.
Haydi abi. Aa, makasla dalıyormuşum, makasla dalıyormuşum.
Ya.
Ne bot adamım değil mi?
Maalesef.
El, ka- elmas kazmamız var.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Kaç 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 kaç.
Öldüm ama.
Niye kaçıyorum kardeşim, ben kaçmam.
Öldüm. Beyler loot almayın, loot almayın, loot almayın. Ölen loot almasın.
Oğlum ölmedik ki biz. Noob. Ölmedik ki biz.
Baba ölmedi ki.
Noob.
Baba ölmedi.
Yok ama dışarıda.
Ölür ama.
Bir tek ben öldüm lan. Ne noob adamım ya.
<laughs> Noob Atül.
Noob
Ta
Noob ata geri
ata
ta seri ta.
döndü.
tekrar geri döndü harbiden ya.
Ta siz ta seri ortaya git.
Ha tamam okey.
Yani yeşiller orada, yeşiller orada info.
Beyler bu arada bu video aşırı hızlı bitecek gibime geliyor. Şu yeşilleri de bitirelim.
Bitsin.
Videoyu bitirelim ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar şimdi burada iki pro bir noob olduğu için biz böyle biz böyle hızlı bitişlere şeyiz yani, alışkınız da
Seri videoları severiz.
Hani
işte alışkın olmayanlar
Atanın bünyesi
Ata abi
böyle boş boş
alışık değil.
altınlar geliyor abi.
konuşuyor.
Şimdi kim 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 elmas zırh istiyor?
Atam kırabilirsin değil mi orayı?
Beyler bu arada artistik yapıyorsunuz da bedi kim kırdı acaba?
Kim elmas zırh istiyor?
Bir düşünün bakalım.
Bekleyin ben set çekip geliyorum.
Abi ateş topu atar. Abi ben ateş topu atıyorum. Gider gidiyorum yani.
Adam geldi bu arada. Adam kenardan ateş topu attı.
Attım birini.
Tamam, sıkıntı yok baby.
Sizde ya.
Merak etme. Taha gelir misin? Taha.
Ha, ben elmas zırh çekiyorum.
Ya Taha ne bot adamsın ya.
Eyvallah.
Vay bak direkt satış yapıyor ya.
Lan ne alaka?
Evet üçümüz de alacaktık normalde, sen satış yaptın.
Allah Allah bekleyin bir ya bekleyin bir.
Niye seni bekliyoruz? Senin bizle gelmen lazım.
Tabii efendim.
Ateş topu aldı attı ama boşa gitti za.
Ya dursanıza bir siz.
Dedim ki ortaya git dedim, hani adamların infosunu al dedim, adam direkt gitmiş lootlanmış ya.
Beyler ben ben bunları oyalıyorum bu arada, gelebildiğiniz kadar hızlı gelin bence.
Direkt satışı koymuş ya. Vallahi mı? Ben geldim bile abi, yoldayım ben şu an onları.
Ben geliyorum.
Gel buraya, beraber ineceğiz.
Ben hızlı zıplamayla geliyorum.
Attı attı attı.
Ata abi altına bir ihtiyacın var mı?
Ha, yok e, benim iki tane var, sıkıntı yok. Adam bir daha attı. Taha. O zıplama almış, gel gel gel. Beyler var ya şimdi bir ineceğiz var ya. Çağatay gel gel Çağatay, hayır Çağatay gel.
Abi abi üç iki bir.
Çağatay senin ellerinden öpeyim ama seni gerçekten tebrik etmiyorum.
Abi aldım birini, aldım birini, aldım birini. At abi sen kır bende.
Tamam tamam tamam.
At abi sen kır bende. Bunlar bende. Kırmış olmalısın artık.
Kıramadım. Bedi bulamadım.
Tamam yine kır, yine vurdum. Yine düşürdüm.
Kır.
Allah bilir kaç tane kilim var ha.
Ha, tabii düştüm.
Sıkıntı yok.
Kır artık ya. Tamam aldın mı?
Öldürdüm. Ve Sea da aldı.
Hepsini ben aldım ya.
Çağatay ve Taha ile beraber win aldık.
Bak bak. sekiz öldürme.
Bugünlük sonuna geldik. Bedi hiç kaplamadan aldık win'i. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.